Hepinize yepyeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Ücretsiz hediye yaşıyoruz, evet. Yukarıda inşaat olduğu için sesim çok iyi gelmeyebilir ya da inşaatın sesi gelebilir. İnşallah herkese buradan mitik ya da özel çıkmıştır. Bana tabii ki de bundan İstanbul'da falan çıkacak. Evet, hadi. Açıyoruz. üç, iki, bir. Açıyorum. Aç. Tamam. Aç. Ya bak. Demiştim ya. Hadi bir tane de şunu açalım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Görüyor musunuz şurası? Hayır ya. Yedek yedek yedek. Açacağım. İnşaata baskı olmam gerek arkadaşlar. Hemen bir seksen ise süper şans. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.